Vay anasını, adamlara bak ya. Biber getirmişler ya.
Al abi yiyeceksin.
Yo yo, yedim o iş tamam.
Senin. Tamam, ayranını alalım.
Afiyet olsun hepinize, afiyet olsun.
Allah razı olsun.
Oo efendim hoş geldiniz, sefaları getirdiniz. Enişteler.
Merhaba Selman.
Merhabalar.
Ne haber?
İyilik vallahi, siz ne yaparsınız?
Elhamdülillah iyiyiz.
Yeğenim hoş geldin.
Hastalığımız doyuracağız uğraşıyoruz.
Hani bir şey yok ortada.
Yok. Lafa geldi mi Kutçalıların işte iyi bakardı siz hani.
Doğru söylüyorum. Şişt, Kutçalılar. <laughs> Ben Kutçalı değilim ki, Avşarlıyım.
Ha ben Kutçalıyım.
Tamam.
Öyle o zaman. Adamı Kutçalı inkar etmiyor. Vay aslan gayrım.
Dur.
Adam. Benim miydi?
Dur baba bak, bak şeye dikkat.
İşte şimdi yenir değil mi?
Çekil kardeşim sen de ya.
Gelirse benim İbo gitti demedi.
Hoş bulduk.
Senin yanına geç önüne, geç geç geç.
Gelir ya mecbur gelir.
Kaç o zaman? Çekin. Hayırlı mübarek olsun.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Hayırlı mübarek olsun. Allah razı olsun. Şöyle bir resminizi çekeyim lan. Şöyle durun da resminizi çekeyim şöyle bir geçin. Tamam. Şöyle bir geç ha. Paranızı sonra çekin koyun arkadaş ya. Tamam. Şimdi ne yapın yapacağınızı. <laughs>
Geliyor, geliyor.
Gökhan. Kaşık oradan ya.
Ne abi?
Kaşık kaşık.
Al abi.
Sarıyar. Sarıyar. Menderes. Sarıyar diyorum efendim diyor, Menderes diyorum efendim diyor ya.
Hayır. Onu yi kalk git. Tabii yok.